Abi D1 nerede bu makrolar, kospırlar, bilmem neler falan filan. Ne oluyormuş burada? Bunlar mı makro? Aç klibi baba. Aç klibi. Trade'de bir şey yaptınız lan. Görüyor musun? Bu ok atarken zaten silmiyor. Sen bir ok at bakayım lan şeyi sil de. TS'yi sil de bir ok at bakayım. Bir farkına bakacağım. Onu da alalım bari klipte. İkisi de görünsün. Sen ok sık. Ha oradan sık. İkiniz de yan yana göstereceğim. Şurada sık şurada. Ya buraya gel buraya. Buradan sık. Ne oluyor lan? Gel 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 devam edelim gel. Dur.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.